Evet, Müller'e giriyoruz. Bu dilekçe.
Bak, burası işte İnsan Hakları Caddesi. Her dilden yazı yazıyor. Ya Türk işte o. Bak, burada yazıyor işte İnsan hakları.
İnsan Hakları Caddesi, evet.
Maddeler yazıyor. İnsanın işte hürriyet, şeydir falan filan hepsinden yazıyor.
Yaşam hakkı. Yaşam hakkı vardı.
Şartları Türkçe de var. Altında da Türkçe de var. Bak görürüz Türkçe'ye geldiğinde.
Japonca, Çince hepsi var.
Her şey var. Her dil var. Bak, madde 23. Herkesin diyor aynı hakka, iş hakkına sahiptir diyor.
İş hakkı.
Sendikaya sahiptir diyor. Burası Çince. Ha?
İnsanların hepsi aynı diyor. Hakları aynı diyor.
Hakları aynı.
Onlar yazıyor.
Evet.
Kimse kimsenin hürriyetini kısıtlayamaz diyor. Bak 20 numaralı şey madde Recht auf fikir serbestliğine, hürriyetine.
Evet, fikir hürriyeti. Evet.
Almanya'da en meşhur yer burası. Böyle Christkindlmarkt diyorlar. Yani şey olduğunda ayın 24'ünde sen gel buraya.
Evet.
Gez burayı bir. Ayın 24, 22'sinde 24.
Buraya geldim ben de.
Acayip kalabalık oluyor.
Oo.
Yürüyemiyorsun burada.
Bu dilek çeşmesi. Buradaki halkayı 3 defa çevirip dilek tutuyorsunuz.
Ben zaten bunu biliyorum ya. Sendeki büyük dükkanın olur inşallah.
Hadi bakalım.
İnşallah, dur bakalım bir dileğim.
Mehmet sen çevir.
Sen güllü diyeyim ha.
Güllü. <laughs> Bu tarafa bak. Bu tarafa bak. Çek bir türlü.
Merhaba çekiyor.
Dreh und Dreh, eine Stunde.
<laughs> Okey.
Evet arkadaşlar, güzel bir mağazaya geldik. Mutfak malzemeleri vesaire var. Butlers isminde bir mağaza. Hızlıca girelim bakalım. Tabak, çanak, ev malzemeleri, dekorasyon. Az önce önden geçtiğimiz kilise. Sokak lezzetlerinden biraz göstereyim sizlere. Burada Alman kurabiyesi mi?
Pastalar abi.
Alman pastası.
<laughs>
Karşıda bir dürümcü. Burada da yine salata vesaire satan bir arkadaş. Evet bak, peynir arabası peynir satıyor dostlar. İçecekler var. Oo, değişik bir lezzet. Ben bir Müller'e gireceğiz. Müller'i göstereyim sizlere. Dostlar, Müller mağazasında ip reyonuna geldik. Bizim mağaza, malum bizim ipçi dükkanımız olduğu için bu tip ürünleri de burada da takip ediyoruz.
Katanya Schumacher 2,95 euro.
Euro. Kaç gram? 50 gram.
Evet, 50 gram 2,95 euro. Beğenmedim. Şunun şeyiydi. Bunun misinalısıydı. Kaç euroymuş? 12 euro.
Bu büyük bina opera binası. Aşağıda tren istasyonu var. Tren buradan geçiyor.